Ben Barış Kocabıyık. İzmir Zennure Mücella Bahçıvan İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Akıl Küpleri takım kaptanıyım.
Ben Efe Tarcan. Ekibimiz bir danışman sınıf öğretmeni, üç dördüncü sınıf öğrencisi olmak üzere toplam dört kişiden oluşmaktadır.
Ben Eda Çakar. Projemizin ismi Engelsiz Masa. Bu projemiz tekerlekli sandalye kullanan fiziksel engelli tüm öğrenciler için oluşturulmuştur. Projemizde onların fiziksel ihtiyaçlarını karşılayan kullanışlı bir sınıf öğrenci masası yapmayı hedefledik.
Okulumuzda iki tane tekerlekli sandalye kullanan arkadaşımız var. Sınıflarındaki öğrenci masalarının onların fiziksel özelliklerine uygun olmadığını gözlemledik.
Tekerlekli sandalyede oturan arkadaşlarımızın sandalye tekerlekleri oturdukları öğrenci masası içine sığmadığından arkadaşlarımız uzak mesafeden yazı yazmak zorunda kalıyorlardı.
Üstelik masa boyları onlara uygun değildi. Eşyalarını koyabilecekleri bir alanları yoktu.
Problemi çözmek için onları rahat edebileceği bir öğrenci masası tasarlamaya karar verdik. Bu masanın boyunu öğrenciye göre ayarlanabilir yapacağız.
Tekerlekli sandalyenin tekerlekleri öğrenci masasının içine sığabilecek şekilde masa genişliğini ayarlayacağız. Öğrenci masayı kendine rahatça çekebilsin diye öğrenci masasının ayak kısmına tekerlekler koyacağız.
Masa üst yüzeyi eğimini ayarlayabilir sistemde yapacağız. Masa üstünde ve yanında eşyalarını koyabileceği alanlar oluşturacağız.